Merhaba arkadaşlar. Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün de kış için dolaba biber doğrayıp atacağız. iki kilo biber aldım, yıkadım. Biberler de çok güzelmiş. Tazecik, çıtır çıtır. Şimdi Veysel Bey hazırlıyor. Difrize atacağız. Bu şekilde doğruyorum. Yani doğruyor. Biberler çok güzel. Kış hazırlıklarımız hızla devam ediyor. Domatesimizi doğradık dolaba atmak için. Biberimiz doğranıyor. Veysel Bey yine yardım ediyor bana. Bunları da dolaba atacağız öyle. Kışın çok güzel oluyor. Evet, soyduğum domatesin kabuklarını yine atmadım. Değerlendiriyorum. üç kilo domates kabuğu, bir kilo kapya biber ve yarım kilo da acı biber sos yapıyorum. iki kaşık tuz attım. Şimdi bu kaynayacak. Blender'dan çekeceğim. Çok güzel bir sos olacak. Siz de değerlendirin. Kesinlikle atmayın. Süper bir sos olacak. Evet, domateslerimizi doğradık. Hazır. Biberleri de hazırladım. Şimdi difrize atacağım onları. Ee, yine e, domatesin kabuğunu ziyan etmedim. Ondan çok güzel süper bir sos yaptım. Tadı çok güzel oldu. Mutlaka siz de deneyin. Patates kızartmasının yanında, köftenin yanında çok güzel olacak. Tadı çok güzel oldu. Şimdi ben bunları difrize atayım. Şimdiden herkese afiyet olsun. Ee, sağlıkla kalın, hoşça kalın.